Malı demiş. Aynen. <laughs> Arkadaşlar TikTok fenomeni Mükremin ile Kadir yan yana. Vay be. Ama kanka benziyorlar da birbirlerine ha. Baksana ya kanka, sen kardeş gibiler ya.
Oğlum bak boş boş hareket yapmayın lan.
Gerçekten bak. Yok oğlum ciddiyim ben lan. Yani yüz hatlarınız çok benziyor Kadir, ciddiyim ben yani. O ne oldu önemli değil.
Harbi benziyor lan.
Ben benzerliğini söylüyorum sana. Benziyor mu benzemiyor mu abi?
Vallahi benziyor lan.
Soğumasın.
Efendim?
Hiç soğumasın. Sana çay
Çok teşekkür ederim beyefendi. Allah razı olsun.
Mükremin Gezginciydi değil mi? Ge- Gezgin.
Ha.
Mükremin Gezgin. TikTok fenomeni kanka, hamileyim rolü yapıyor. Ben izledim birkaç kere videonu, gülmekten yerlere yattım ya. Ama baya popüler oldu o da.
Kanka kulüp çıkışı yakaladım biliyor musun? Beni gördü. O Kadir'im ne yapıyorsun dedi. İyi Miko dedim. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ulan var ya.
Oğlum yutamadım lan, kahve yutamadım, ağzımı yaktı.
<laughs> Valla dedim Miko dedim sokak çocuklarına sahip çık.
Allah razı olsun Kadir, tamam.
O ne dedi kanka?
<laughs> Sen rahat ol kanka, çocuk da olsun inşallah dedim.
Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Ulan var ya.
Allah razı olsun size ablam, çok teşekkür ederim. Ama senin annen iyi mora demiş. Allah razı olsun size abla, teşekkür ederim. İyi benim anacığım. Git yanına bayram, ihmal etme. Aramakla aynı olmaz demiş. Aynen. Hiç tanımıyorum. Salaklar fenomen oluyor demiş.
Videoda mı? <laughs>
<laughs>
Aynen. O fenomen oldu vallahi. TikTok fenomeni Mükremin hep böyle yumuşak yani.
Yumuşak değil, L G B T, L G B T.
Yani her ne zıkkımsa, ne zehir zıkkımsa
Adamı linçlemeyin oğlum.
Miko'yu mu?
popüler olmuş yani.
Ha.
Oğlum Miko şeker gibi lan, bakma öyle olduğuna.
Kankisi Kadir'in.
Kanki değil lan, öyle şeker gibi derken.
Ya bırak ya.
Lan Miko Miko.
Ya Miko oğlum ya. O diyor hamileyim diyor, karnı şiş böyle.
Tamam.
Erkek.
Ama onun da yolu bu, ne yapalım?
Onun da yolu bu, böyle fenomen oluyor demek yani.
Yani.
Başka bir bir tarafı yok yani. Özel bir tarafı yok.
Miko.
Miko.
Aynen.
Ha. Ama ben görsem onu yolumu değiştiririm. Bırak resmi. Yanından geçmem onun ben.
Oktay Bey, Miko hakkında ne düşünüyorsunuz?
Koyu tanımıyorum.
<laughs>
Nasıl tanımıyorsun? Göstersene abi. Baksana.
Aynen Miko'yu göstersene Doğukan Allah için.
Çocuk nerede bizim?
Sevgilim Miko'yu. Doğukan aç aç göster kanka.
Mükremin. Neymiş Mükremin?
Neydi onun soy ismi?
Miko'min gez şey Miko'min ne lan, Mükremin Gezgin.
Mükremin Gezgin. Mükremin.
Ha.
Kanka Ramazan bitti. Bayramdayız.
Dur.
Ekmek de yerim. Zeytin de yerim. Ama babasına muhtaç etmeyeceğim. Bak karnım
Babası burada Mükremin. Üzülme sen.
sayıyorum yavaş yavaş.
Bak Kadir burada.
<laughs> Lan ne benim babası? Onun babası sensin. Miko'nun babası kim? Peki sence Muro, Miko'nun babası kim?
Yaşayamam ki.
Kadir bak senin yolladığın hediye. Görmüş Miko.
Bak herkesin sevdiği insanlar yanında.
Vallahi bir bizimki yanımızda değil.
Sevdiğim. La?
Bizim bizden başka kimsemiz yok.
Ya ben gideceğim yarın da benim ailemden, tamam ailem okey, ben ben onları ziyaret edeceğim. Onlar gelip beni ziyaret etmeyecek ki. Yani çevremde sevdiğim kim var? Kadir var. Her zaman suratına bakıyorum. Doğukan'ı da her zaman görüyorum baba.
<laughs>
Yani diğer insanlar nerede bizim sevdiklerimiz? Bizi sevenler.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Neredeler? Nerede?
Delikanlı gibi olayım mı? Sertu beni aradı kardeşim.
Kim?
Sertu diye bir kardeşim var. O aradı. Gözde zaten yemin ederim melek gibi kız. Kanka bana Malatya'dan çikolata göndermiş, bir de beni aradı.
Aa.
Aynen.
Ağladım lan, duygulandım. Yani benim hiç suratımı görmemiş bir insan bana değer veriyor kanka.
Kanka şu adamı hiç unutamıyorum ya.
Annemi aradım. Annem bana nasıl biliyor musun? Sanki Afrikalı mülteciler oluyor ya, Afrika'dan gelen göçmenler.
Kanka.
Onlar gibi davranıyor. Ulan oğlum hayırdır? Oğlum seni aramış. İnsan bir der ihtiyacın var mı bir şeye? Hani böyle bir derdin var mı? Tasan var mı? Ben hani ne bileyim sıcaklık yok, anladın mı? Duvar bile daha güzel çocukluk yapar ya.
Kanka şu adamı hiç unutamıyorum ya. Otele falan yerleştirmiştik ya.
Bakayım kankam. Vay be.
Bakabilir miyim ben ona? Ben hatırlarım onu belki.
Neydi bu adamın ismi kanka ya?
Ali ve Ali abi mi? Öyle bir şey.
Ali değildi kanka ya. Bunun ismi farklıydı. Dursun abim öyle bir şey.
Nasıl tıraş mıraş oluyor?
Aynen kanka. Vay be. Oktay Kaynarca. Bu şeyle alakalı ne düşünüyorsun?
Ben çalışıyorum. Akşama gideceğiz bayramlaşmaya gidip gelin sadece.
<laughs> Bayramla ilgili ne düşünüyorsun?
Kolay gelsin ablam.
Hangi bayramla ilgili?
Allah razı olsun.
Ölen mi yok?
Baksana kanka şuna bak şuna.
Ölen değil abi.
Hadi.
<laughs> La şu an girdiğimiz bayram.
Hadi.
Şu anki bayramla ilgili ne düşünüyorsun? Vallahi annesi aradı bunu oğlum, bayramını kutladı onun. Annesi aradı ha. Telefonu yok ya, beni aradı. Başka bir yabancı bir numara almış. Baktım senin annen Oktay abi.
Ya. Dur odaklayamadık kanka. Vay be.
Arka çek.
Doğukan ne dedi biliyor
Yıldız abla.
Ha.
musun bana? Gel dedi bayramda dedi İstanbul'da durmayalım. Yani İstanbul'da derken gel dedi Kilyos'a gidelim bir tane ormana, orada dedi kamp yapalım.
Ha ya.
İnsanlardan uzak duralım dedi. Uzakta dedi yaşayalım.
Vallahi.
Bir iki gün orada kamp yapacaktık. Kanki boş ver dedim. Benim biraz burada kalmam lazım. İşim gücüm var dedim. Çünkü annemi ailemi de götürüp gidip ziyaret edeceğim ya.
Kanka o zaman ne diyoruz biliyor musun? Buradan Kadir'in Gözü ailesine.
Kanka boş gidilmiyor eve ya. Eve de boş gidilmiyor.
Bir de durumlar müsait değildi kalmak.
Aynen. Kankacıklar. Buradan Kadir'in Gözü ailesinin bayramı mübarek olsun diyoruz. Ne diyoruz?
Aynen.
Bayramınız mübarek olsun.
Buradan Kadir'in Gözü ailesinin bayramını kutlarım.
Bayramınız mübarek olsun.
Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Küs olanlar barışsın, kırgın olan kalpler birleşsin, gönülleriniz hoş olsun. İnşallah güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Ha.
Amin Cenab-ı Allah. Oktay Bey.
Ben de Kadir Gö- Kadir'in Gözü programını e, bayramını kutlarım. Herkese sağlık dilerim.
Allah razı olsun Oktay Bey. Sayın Doğukan Meşe Bey.
Tüm arkadaşlarımın, tüm kardeşlerimin bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar diliyorum hepsine.
Allah razı olsun.
İnşallah mutlu, huzurlu olurlar, aileleriyle beraber olurlar bu bayram.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Amin amin.
Ben de buradan Kadir'in Gözü ailesi ferdi olarak Bütün Kadir'in Gözü ailesinin bayramını kutlarım. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öperim arkadaşlar. Cenab-ı Allah bizim ailemizi çoğaltsın, bizi bizden ayırmasın bizim. Çünkü ailemiz burası. Kendi ailemizden bile yakın derece sizinle iletişim halindeyiz. Allah sokakta kalan kardeşlerimize rızık, bol bol bereket ihsan eylesin inşallah. Her karanlık gecenin aydınlık bir sabahı vardır. Umutla bakacağız inşallah yarınlarımıza. Çünkü dün ölmedik, bugün de yaşıyoruz. Yarına ise Allah kerim, değil mi sevgili Murat Efendi?
Yarınsa bilmece.
Değil mi? Bugünün kıymetini bilmek gerekir.
Aynen.
Sevgili güzel.
Kaplumbağa adam.
Aynen kaplumbağa adam. Kimdi o? Kung Fu Panda'dan Ejderha Savaşçı'nın ustası.
Aynen. O onlara nasihat veriyor.
Usta Shifu.
Kaplumbağa dede. De.
Usta Shifu.
Aslında o kaplumbağa çok yaşlanmış biliyor musun? Bastonu da var. Onlara nasihat veriyor. Onlar da aa dinliyor böyle ağzını açarak ama güzel bir film.
Aa yok. Hogway. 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 Şu Shifu ufak fare adamdı.
Her neyse Kadir. Fare adam mı?
Ha. Vay be. Ninja kaplumbağalar olsaydın hangisi olurdun? Dört tane var. Michelangelo, Donatello, Raphael, bir de Leonardo.
Hiçbir olmak istemezdim.
Kanka ben Sensei Splinter olurdum valla.
Ben hiçbir olmak istemezdim.
Sen kanka, senden Shredder tipi var.
Çünkü ben insanım, kaplumbağa değilim.
Bunda Shredder tipi var kanka.
O Spider-Man olacak, Spider-Man.
Taksim'in Spider-Man'i.
Aynen, Taksim'in Spider-Man'i.
Vay be.
İyilik meleği olmak isterdim kanka ya.
Sen mi?
İyilik meleği.
Ha, cidden bak.
İyilik mi?
Selena ol o zaman, Selena. Sen Selena'sın.
Kanka bana c- gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Osmanlı döneminde yaşayacaksın. Bir mesleğin olmak olsaydı ne olurdun deseler ne derdim biliyor musun kanka? Mimar olmak isterdim. Yaptığım eserler yüzlerce yıl ayakta kalsın diye.
Tamam o zaman yani tam dilim dilimin ucundan aldın kelimeyi.
Ben avukat savcı olmak isterdim ya.
Mimar kanka mim...
Mimar Sinan gibi yani.
Aynen canım.
Zaten Türkiye'nin bir numaralı gelmiş geçmiş en büyük mimarı.
Y- yaptığım...
Mimar Sinan'dır.
Tabii canım.
Ben avukat savcı olmak isterdim kanka.
Aynen beni birisi arıyor otuz dört altmış iki sonu.
Kanka ben şifacı olmak isterdim. Hastalara şifa. Otlarla şifa yapıyorlar ya. Ben şifacı olmak isterdim.
Ya.
Osmanlı döneminde.
Kanka şifacı değil de senden olca olca fıçıcı olur.
Bir, biraya yeni zam erken geldi.
<laughs>
Geçmiş olsun. Akaryakıta zam. Akar,
Sigaraya da altı lira zam geldi.
akaryakıta gelmiş, biraya gelmiş.
Zaten zama zam zama zam, sigaraya zam, ekmeğe zam.
Şey Levent Kırca rahmetli ne diyor biliyor musun? Zam yapacaklar kanka. Askeri ücrete e, zam yapacaklar. Herkesi toplamışlar bütün gazetecileri. Levent Kırca'nın elinde de beş altı T L var bozuk para. Böyle yapıyor. Zamcık bir, zamcık iki. <laughs> Diyor ki arkadaşlar yaptığımız zamcık bu diyor. <laughs> Bu diyor zam değildir arkadaşlar diyor. Bu diyor zamcık. Yani zamın diyor bu yavrusu kardeş diyor. Zamcık. <laughs> Anladın mı? Bizim mevzu o kadar farklı ki geçim yok kanka. Demin tereyağı aldık on dört lira lan tereyağı. Margarin ha. Margarin <laughs> bir lira bir liraya alamıyoruz.
Eve yağ yetiştiremiyoruz ya.
bir liraya eskiden.
Eskiden bir buçuk lira.
Ben Reva diye bir kardeşim var. Kadir Gecesi'ni kutladım.
O gün hatta neydi? Bayram kardeşimizi defnetmiştik.
Defnetmişti.
Kadir Gecesi'ni kutladım. Bana ne yazdı biliyor musun? Ne Kadir Gecesi'nden bahsediyorsun kardeşim? Yağ olmuş iki yüz on lira.
<laughs>
Ne diyorsun lan sen dedim. Ben senin dedim. Bırakın dedi İslam'ı İslam'ı dedi ya. Bana neler söyledi adam ya.
Ne diyorsun ya?
Çocukluk arkadaşlar ne diyorsun oğlum dedim. Ben senin Kadir Geceni kutluyorum. Sen hiç din iman dedim. Yani bir şeyin yok mu senin dedim. Sen nasıl bir adam oldun lan böyle dedim.
Oğlum çocuk tribe girmiş, tribe.
Yağ ile şekerle kafayı bozmuş adam.
Ama çocuk bekar yaşıyor. Bodyguardlık yapıyor. Aldığı parayla eve geçindiriyor.
Abicim tamam da bana niye öyle diyorsun ki? Der ki insan ya kardeşim.
Kanka dolmuş. Reva işte, bilmiyor musun?
Abi bana dolmuşsun insanlar kardeş senin de Kadir Gecen mutlu olsun, şey mübarek olsun.
Sanki ben mi yapıyorum zammı kardeşim?
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Hayır, Nazı bize geçiyor kanka.
Bak. Kimi suçladı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha. Bayram, Bayram dedim vefat etti. Recep Tayyip Erdoğan'ı suçluyor. Oğlum ne diyorsun sen dedim ya Allah rızası için.
<laughs>
Yani ne alaka yani?
Yemin ederim Antarktika'da fok balığı ölse Recep Tayyip Erdoğan diyecekler.
Çıldırdım ya. Ha. Ben de ne yaptım ne dedim? Abicim ben bunu engelledim. Dayanamadım yine engelini kaldırdım. Bir daha da dedim yazmıyorum kardeşim sana. Ne zaman mesaj atsam yağdan şekerden bahsediyor. Abi ne yağısı ne şekeri ya?
<laughs> Oğlum Kemal Sunal'ın filmini izliyor adam sürekli. Vallahi bak.
Ama kafayı yemiş yani gerçekten.
Politik filmleri izliyor. Çok izliyor.
Rizeli bir daha kafayı yemiş ya.
Ya zamcık. Bizim hesap ne oldu? Zamcık kanka. Ya ulan Doğukan.
Ben Tayyipçiyim abi. Ben Tayyipçiyim.
Kanka neyse o konulara girmeyelim.
Hoş geldin Hediye ablam.
Allah, herkesin görüşü farklı.
Hayırlı bayramlar.
Benim de farklı, senin de.
Ben seviyorum kanka.
Kanka benim bu dünyada sevdiğim tek adam kim biliyor musun? Osho.
Devlet Bahçeli'yi de seviyorum kanka.
Lan Osho, Osho.
Kanka kim?
Osho kim sen biliyor musun? Osho siyasi ya da demokrat bir adam değil. Zamanında yaşamış bilge, filozof, filozofyatik, felsefik bir adam.
Yani sen de zaten hep yabancıları seviyorsun kanka. Sen yani bizim ülkemizden yerli yerli ve milli olan hiçbir şey
Kanka ondan değil.
Kanka ben
sevmedin.
Ben on liranın arkasındaki Cahit Arf'ı da seviyorum mesela.
Ben Atatürk'ü seviyorum.
Atatürk zaten aşikar bir olay.
Ee, bitti.
Atatürk'ü sevmeyen ölsün. Benim göğsümde Atatürk yazıyor kocaman.
Başkasına gerek yok.
Ama onunla alakası yok. Ben felsefik bir adamım.
Ya sen felsefiksin.
Benim için mesela Sokrates, Platon, Aristo, Confucius, yani Herakles, yani Pisagor.
Yok, Sokrates, Platon, Herakles. Bir tane bir tane felsefeci Türk var mı?
kanka senin kendi vatanının, milletinin,
Kanka var tabii ki.
Hani söylesene adını
insanının
<clears throat> Şimdi mesela her şeyi bir kenara bırakın kanka.
bakayım. Neden hep Sokrates? Neden hep onlar yani?
Zamanında
Başkası yok mu?
Yok sen bir dakika ya, sen Devlet Bahçeli'yi seviyordun bir ara kanka.
kanka o
<laughs>
Yo harbi lan.
tamam da o zamanında tamam ama sonuç itibariyle onun yapmış olduğu bazı kararlar neticesinde yollarımızı ayırdık kendisiyle.
Siyasiydi yani, harbi ülkücüydü ha. <laughs> Af gelmedi diye mi kanka?
Allah Allah.
Abi boş ver ya.
Ya onunla alakası yok kardeşim, boş verin.
Böyle şeyler Allah rızası.
Netice itibariyle baktığınız zaman Türk müyüz? Türk'üz elhamdülillah, Müslümanız.
Tabii estağfurullah kanka.
Ama kelimede sadece.
Ya ne kelimesi?
Bırakın bu işleri, devlet su işleri.
Allah Allah.
Kanka Muro
Oğlum bağırma lan.
<laughs>
Kanka Muro ile